Merhaba dostlar. Geçen hafta sendikamızda Türkiye Sınıf Hareketi'nde dünyada neler oldu? Kısa bir özetini sizlerle buluşturacağız. Ben Tuğçe Şenel. Geçen hafta neler oldu? Başlıyor. Geçtiğimiz hafta Konfederasyonumuz Türk İş tarafından açıklanan eylem kararı planının ilk haftası kapsamında örgütlü olduğumuz iş yerlerinde 24 Haziran 2025 Salı günü basın açıklamalarına başlandı. Üyelerimizin güçlü katılımıyla gerçekleştirilen yürüyüşler ve basın açıklamaları kamu işçisinin yoksulluğu, sefaleti en temel ihtiyaçları arasında seçim yapmaya zorlanmayı kabul etmediğinin göstergesi oldu. Ardından 26 Haziran 2025 Perşembe günü sabahtan öğleye kadar üyelerimizin katılımıyla gerçekleştirilen yarım gün iş bırakma eylemiyle eylem planı sürdürüldü. Geçtiğimiz hafta toplu iş sözleşmesi birimimiz çalışmalarını hız kesmeden devam etti. Sendikamız 3 Nolu Şubesi'nin örgütlü olduğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSPER AŞ'ye bağlı İşyerleri İşletme Toplu İş Sözleşmesi görüşmelerinde 25 Haziran 2025 tarihinde anlaşma sağlandı. Toplu İş Sözleşmesi görüşmelerine sendikamız Genel Sekreteri Hakan Bozkurt, İstanbul 3 Nolu Şube Müteşebbis Heyet Başkanı Ahmet Koçak, Toplu İş Sözleşmesi uzmanı Barış Yılan ve üyemiz Melis Yılmaz katıldı. Üyelerimize hayırlı olsun. Sendikamıza yapılan ve sendika yöneticilerimizin yaptığı ziyaretler de devam ediyor. Ankara İkinoğlu Şube Başkanı Mustafa Özgen ve beraberindeki heyetimiz, Yozgat Bozok Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Evren Yaşar'ı, Van Şube Başkanı Mehmet Müslüm Karaboğa ve beraberindeki heyetimiz, Hakkari Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Genççelebi, İstanbul Birnoğlu Şube Başkanı Özcan Kopal ve beraberindeki heyetimiz, Devlet Malzeme Ofisi Yerleşke Müdürü Aydın Akyürek'i, Eskişehir Şube Başkanı Hasan Hüseyin Yılmaz ve yine beraberindeki heyetimiz Gençlik ve Spor Bakanlığı Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürü Nedim Aslan'ı, Muğla Şube Başkanımız Hüseyin Yıldız ve beraberindeki heyetimiz Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Mehmet Avcı'yı, Sendikamız Genel Mali Sekreteri Mahmut Çetinkaya, Genel Eğitim Sekreteri Sebahattin Şen, Erzurum Şube Başkanı Hakan Kurt ve Sivas İl Temsilcisi Uygar Kipel, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Şengönül'ü, Erzurum Şube Başkanı Hakan Kurt ve beraberindeki heyetimiz annesi vefat eden Bayburt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mutlu Türkmen'e başsağlığı ziyaretinde bulundular. Sendikamız Adana Birnoğlu Şubesi 17. Olağan Genel Kurulu toplandı ve yeniden şube başkanlığına Mustafa Oğuz seçilirken, sendikamız Samsun Şubesi 12. Olağan Genel Kurulu toplandı ve yeniden şube başkanlığına Tarık Sayın seçildi. Göreve seçilen tüm şube karar organları üyelerini kutluyor, çalışmalarında başarılar diliyoruz. Bakanlık, üniversite, hastane, alışveriş merkezi ve nice kamusal alanda güvenli mekanlar ve güvenli bir yaşam için çalışan güvenlik görevlilerinin 26-30 Haziran Özel Güvenlik Görevlileri Günü ve haftasını kutluyoruz. Diğer yandan bu haftayı yalnızca bir kutlama vesilesi olarak değil, aynı zamanda güvenlik görevlilerinin maruz kaldığı hak ihlallerini görünür kılmanın ve bu adaletsizliklere karşı mücadelemizi büyütmenin yollarından biri olarak görüyoruz. Sendikamız imzaladığı toplu iş sözleşmeleriyle güvenlik görevlilerinin ekonomik, sosyal ve mesleki koşullarını iyileştirmeye, hak ve taleplerini savunmaya devam ediyor. Yaşamlarımızı daha güvenli kılan güvenlik görevlilerinin geleceğe güvenle bakabilmesi için mücadelemizi büyüteceğiz. Son olarak Çocuk Dergimizin 19. sayısı çıktı. Web sitemizden PDF formatına ulaşabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Bizi günlük izlemek isterseniz internet adresimiz www.tezkoopis.org. Sosyal medya adreslerimiz aşağıda görüyorsunuz. Lütfen takipte kalın. Gelecek hafta buluşuncaya kadar bolca örgütlenin.